Sermaye Piyasaları Alım Satım Sistemleri Direktörlüğü olarak son kullanıcının Borsa İstanbul platformunda ve de Takasbank'ın elektronik fon alım satım platformunda pay piyasası, vadeli işlem opsiyon piyasası, borçlanma araçları piyasası ve fon piyasasında işlem yapmalarına aracılık eden emir iletim sistemleri geliştiriyoruz. Kullanıcının isteklerini girmelerini sağlayan ve bu isteklerin sonuçlarını gösteren TradeMaster dediğimiz bir uygulamamız ve TradeMaster Web dediğimiz bir uygulamamız var. Kullanıcının isteklerini ilk olarak karşılayan emir yönetim sistemi dediğimiz O M S sistemi var. Bu isteklerin pozisyon kontrolleri ve limit kontrolleri yapılarak iletilip iletilemeyeceğine karar veren risk sistemimiz var. Daha sonra bu isteği alıp borsaya uluslararası finansal haberleşme protokolü olan F I X diliyle borsaya ileten engine'imiz var. Engine'de gönderdiğimiz borsa işlemlerinin gerçekleşmesi sonrasında bunları muhasebeleştirilmesi amaçlarıyla back office'e yansıtan entegratör uygulamamız var. Kullanıcının işlemleri sonrasında oluşan portföy durumunu anlık olarak görmelerini sağlayan overall uygulamamız da bulunmakta. Bunların yanı sıra veri sağlayıcılardan fiyat dinleyerek akıllı bir şekilde emirler üreten Smart Order uygulamamız ve portföy yönetim şirketlerine sunduğumuz birden fazla aracı kuruma emir etmeyi sağlayan Portrait Trader uygulamamız da bulunmaktadır.